Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsamızda keyifsiz süreç devam ediyor. Bu hususta tam bir ay önce 11 Mayıs tarihinde borsada düzeltme süreci bekliyorum şeklinde bir paylaşımda bulunmuştum. Çünkü dolar bazlı grafiğinde çok ciddi dirençler söz konusuydu. Arkasından da işte vergi haberleri vesaire derken borsamızda bir düzeltme süreciyle karşı karşıyayız. Peki bu düzeltme süreçleri içerisinde temel verileri güzel, aynı zamanda teknikte de böyle EMA 377 yani dip demiş olduğum seviyelere yakın şirketler var. Tabii ki dipin dipi zirvenin zirvesi olur. Önemli olan ederinde bir şirket mi? Ben bu şirkete ortak olursam cazip bir fiyattan ortak olur muyum mu? Fark edebilmek. Bununla ilgili de kanalımda hep eğitim şeklinde açıklamalarda bulunuyorum. Yani şirket isimlerinin bir önemi olmuyor. Önemli olan sizlerin bu eder kavramı ile ilgili biraz fikir sahibi olabilmeniz için gayret etmekteyim. Çok fazla şey bilmeye de bazen gerek yok. Birkaç tane temel veri ışığında bir süzgeç oluşturabilmek çok çok önemli. Haydi konumuza geçelim. Öncelikle şöyle bir beğeni hatırlatmasında da bulunmak istiyorum. Bir durdurup bir 2-3 saniyenizi ayırıp beğeni ve yorumunuzu esirgemeyin. Destekleriniz kanala güç katmakta. Ben de elimden geldiğince temel verileri başarılı şirketlerde anlatım yapmaya gayret edeceğim. Bu şirketlerden ilki Natural Yenilenebilir Enerji. Bu şirketin günlükteki süreci çok çok güzel. Bakın 86 lira 46 kuruştan ikili tepe yaptıktan sonra fiyatının çakıldığı yeri görüyor musunuz? 37 liralara fiyatı ne kadar kısa sürede çakılabilmiş. Çünkü çok hızlı büyük bir ralli. Bu ralliler borsa verdiğini alır. Almışsa da veriyor. Yani baskılamışsa da bir süre sonra çok daha sert bir yukarı atak ile baskıladığı sürecin kazancını veriyor. Yeter ki şirketinize güvenin. Hemen ne oldu ne oldu diye heyecana kapılmayın. Yatırımcı olmak bu yüzden çok çok önemli. Bakın şirketin daha önceki EMA 377 süreçlerini görüyorsunuz. Hemen daha gerilere gideceğim. EMA 377 nerelerde gelmiş? Bakın 377 günlük hareketli ortalamanın başladığı yer zaten burası. Burada bir EMA 377 görüyor. Ne zaman? 2021'in Ekim'inde. Bakın rallileri görüyor musunuz? 400 günde %500'lük ralliler verebilmiş. Şimdi de bir EMA 377 bölgesinde yer alıyor. Ciddi de bir erime var. Yani geçmiş fiyatına tekrar ulaştığında zaten %105'lik bir potansiyel barındırıyor bu şirket. Kaldı ki piyasa defter ortalaması yönünden ise baktığımızda şirketin halka arzındaki piyasa defter ortalamalarının da altında yer aldığını görmekteyiz. Şu anki piyasa defter ortalaması 1,43. Halka arzında ise yine yani bu seviyelermiş daha doğrusu. Bakın burada ne kadar ataklar, bir ara 4 küsür kat primli olduğu dönemler var. 3'e yakın olduğu primli olduğu dönemler var. Şu anda ise halka arz olduğu piyasa defter ortalaması seviyesine geldi bu şirket. Ama bakın halka arzında bu şirket 1 küsür lirayken şu an 40 küsür liralarda.
Yani bu oranda öz sermaye büyütebildiğini görmüş olduk. Bakın şöyle öz sermaye grafiğini de göstermek istiyorum. Bakın öz sermaye büyütme durumunu görüyorsunuz. Halka arz olduğunda borcu ödenmiş varlıkları yani 100 milyon TL'ymiş. Şu an 5 milyarlara ulaşmış durumda natürel yenilenebilir enerjide. Sektör ortalaması enerji üretiminde 1,31, kendisinde yakın bir seviye söz konusu. Fiyat bölü kazanç noktasında kazanç yetersiz. Geçen sene zarardaydı. Şu anda bir toparlama durumu var ama yetersiz bir kazançlılık durumu var. Ama işte bu da bir baskılanmanın da önünü açtı. Yani %50 erimiş bir natürel yenilenebilir enerjiden bahsediyoruz. Bunun uzun vade için fırsat olduğu kanısındayım. Yine devam edelim. Şirketin pay geri alım süreci var. En son 11 Mart 2024 tarihinde de alım gerçekleştirdiğini, kendi alım ortalamasından da fiyatın daha aşağıda %27 daha aşağıda olduğunu yine görüyoruz. Bunlar güzel veriler. Şirketin kendi aldığı, bakın şurada ortalama maliyetler, fiyatları görüyorsunuz. Ortalama maliyeti daha yüksek pozisyonda. Hemen devam edelim. Yeni iş ilişkilerine bakıyorsunuz. Yıllıktaki satışı 2023 yılındaki satışları kadar yeni iş ilişkisi kurmuş. Bu durum da çok güzel. Bilançolara tabii ki yansıyacak bu durumlar satışlarına. Umarım net karlarında güzel gelmesini sağlatır. Yine temettü verimliliğine baktığımızda da küçük de olsa temettü paylaşımı geçen sene olmuş. Ufak temettü paylaşımları var. Burada özellikle sermaye arttırımı 2023'ün 11'inde %400'lük bir bedelsiz sermaye arttırımı gerçekleşti. Natürel yenilenebilir enerjiden. Beğendiğim bir şirket. Büyük de kazançlar elde ettirmiş bir şirket. Yani küçük ölçekte bakınca fiyatı sert düştüğünü görüyoruz ama aslında bu şirket büyük ölçekte güzel kazançlar elde ettirdi. Hemen bir diğer şirkete geçelim. Koza Anadolu Metal. Yine bu şirketin de EMA 377 sürecini çok çok beğeniyorum. Piyasa defter ortalaması 1,5 olduğunu görmekteyiz. Şöyle sektöre bakalım. Madencilik ve taş ocağına 2,42, sektöre göre daha primsiz bir şirket. Kazançlılık zayıf ama işte buna göre de fiyatta baskılanmayı yaşadı. Her şey çok iyi olsun ama dipte olsun. Yani bunları bulmak mümkün değil oluyor zaten. Önemli olan şirket bir olumsuz süreç içerisinde daha fazla darbe yiyebildi mi? Bunu da yakalayabilmek önemli. Herkesin iyi dediği yerde yakalandığında maalesef primli şirketlere ortak olmuş olabiliyorsunuz. Marifet yani böyle dikkat çekmediği dönemde şirketleri yakalayabilmek. Piyasa defter ortalaması sektörün altında olduğunu belirtmiş olduk. Ve bakın kendisinin piyasa defter ortalamasının geçmişine birlikte şöyle bakalım. Bakın şu bir dönem 3.80'leri görmüş. Tabii daha aşağı olduğu dönemler de var ama şu anda 1.5'lar ile önemli alt bölgeler içerisinde yer alıyor. Çok daha primlerde 4 kata yakın primli olduğu dönemler gördük. Koza Anadolu Metal'de. Bu durum kıymetli. Yine tekrar şöyle geri dönelim. Şirketin günlükteki tekniğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Günlükte EMA 377 yine ilişkisini geçmişinde göstermek isterim. Bakın EMA 377, EMA 377'nin altına sarktığı bölgede kademeli alım için fırsat yaratır. Daha sonrasında bir toparlama durumu. Yine daha geçmişine gidelim. Bakın EMA 377'leri görüyorsunuz şirkette. Ne kadar güzel ralliler. Buralarda 12 liraymış şirket.
12 liralarda nerelere gitmiş? 60 liralara gitmiş. Bakıyorum yine geçmişinde 2020 pandemi döneminde tam EMA 377'ye gelmiş. 8 liralardan bir süre sonra 20 liralara gitmiş. Ne kadar sürede? Bir yılda bile değil. Ve şu anda yine yakınlaşalım. Ve yine EMA 377'nin bir tık üzerinde fiyat söz konusu. Ne kadar? Hemen şöyle bakalım. Yani %6 aşağısı EMA 377 bölgesi. Kaldı ki şirketin burada Ichimoku bulutu, EMA 55, EMA 144 destekleri de bulunmakta. Bu yönleriyle Koza Anadolu Metali çok beğendiğimi belirtmek isterim. Şöyle devam edelim. Fonlardaki süreci de gayet güzel. Alım yönünde artırım oldukça fazla durumda. Bu da dikkat çekici bir görüntü. Yine temettü verimliliği var mı? Baktığımızda temettü vermiyor şirket. Sermaye arttırımı konusunda da en son 2012 yılında bedelli sermaye arttırımı yapmış. Bu şekilde bir süreç söz konusu. Koza Anadolu Metal'i de anlatmış olduk ve son şirketiyle videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Umarım keyifli anlatım oluyordur. Dipçi serilerini elimden geldiğince gayret ediyorum. Dipçi serileri çok çok önemli. Çok büyük ralliler dipçi serisinden hep yakaladık. Bu noktada dipçi serilerinin videolarını mutlaka şöyle bir göz atın derim. Son şirket Ege Gübre Sanayi. Ege Gübre Sanayi'de de yine arkadaşlar bakın EMA 377'yi görüyorsunuz. Ciddi bir sarkma var. 65 liradan şirket şu anda 38 lirada. Ciddi bir erime durumu. Yani kendi geçmiş zirvesine %65'lik potansiyel barındırıyor Ege Gübre. Peki bu süreç içerisinde piyasa defter ortalaması ne durumda? 0,82 piyasa defter ortalaması var Ege Gübre'nin. Sektörüne baktığımızda ise kimya ve plastikte 2,12 olduğunu görüyoruz. Sektöre göre oldukça primsiz bir şirket. Aynı zamanda piyasa defter ortalamasının sürecine birlikte bakalım. Bir ara 7 küsür kat primli olmuş bir şirket kendi geçmiş rasyosunda en alt dip bölgelerde yer aldığını görüyoruz. Kıymetli bir durum. Büyük ralliler vermiş bir şirket. Bakın yani 7 kuruşlarda buralarda mesela. Neymiş? 2002 yılında 7 kuruşmuş bu şirket. Gelmiş 60 liralara 70 liralara. Tabii burada önemli olan piyasa koşullarına göre de zamanlamada yakalamak. Büyük resimde de böyle kazandırmış bir şirket olarak görülüyor zaten. Kıymetli görüyorum. Bu kadar fiyatlarındaki bu yüksekliği taşıyan öz sermaye büyümesine sahip bir şirket. Hemen tekrar o durumu da sizlere şöyle öz sermaye büyümesini göstermek isterim sizlere. Şöyle bakın öz sermaye büyüme durumları. Neymiş? Şirket 2016 yılında 100 milyon öz sermaye varken 4 küsür milyarlara öz sermaye büyütmüş görüyorsunuz. Tekrar şöyle günlükteki grafiğine bakalım. Yine EMA 377 geçmişindeki EMA 377'lere şöyle bakalım birlikte. Şeffaf bir şekilde bakın EMA 377'den ne yapmış? Şöyle ralliye bakalım. %220'lik ralli vermiş 400 küsür günde. Sonra bir ara 150 küsür günde %160'lık bir ralli verdiğini görüyoruz. Daha geçmişe gidebiliriz. Burası pandemideki en dip bölgesi. EMA 377'ye denk gelmiş.
Buradan ise bir yılda %700'lük rally verdiğini görüyoruz. Yine temel verileri itibariyle güzel bölgeye gelmiş. Buradaki alttaki sarkma süreçlerinin devamlılığında da yine kademeli uzun vade için fırsat oluşturduğu kanısındayım. Tabii buradaki anlatımları kişisel yaklaşımımın üzerine anlatıyorum. Tabii ki bu işin tek bir doğrusu var demek yanlış olur. Birçok strateji oluşturulabiliyor. Benim yaklaşımım bu yönde. Bir şirket açıkçası geçmiş primliliklerine göre daha primsiz bir dönem yaşıyorsa, hele ki mesela Ege Gübre gibi kazançlı bir yılda yaşıyorsa, bakın fiyat bölü kazanç 9 yıl Ege Gübre'de. Kazançlı da bir yıl yaşıyor bu şirket. Yani 4 bilançosunun toplamı olarak söylemek istiyorum. Baktığımızda borç, kısa vadeli borcu neredeyse yok. Cari oranına bakalım, 4 küsür kat şu borcu rahat ödeyebilecek kısa vadeli varlıkları var. Finansal yapısı da güçlü pozisyonda. Temettü verimliliği her yıl düzenli temettü paylaşımını da gerçekleştiren bir şirket. %1,5-2'lerde temettü paylaşımını da gerçekleştiriyor. Ne hoş. Fonlardaki süreçte de arttırım şeklinde bir görüntü de yine bulunuyor. Bu şirketle ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Örnek portföy takip tablosunda hani bu bölümü temel verilere ulaşılabilen bölümdü. Üst taraf. Yine şu sol taraf kendi portföyünüzde harici beğenmiş olduğunuz şirketleri eklediğinizde o şirketle ilgili verilerin döküldüğü, aynı zamanda hedef fiyat girebildiğiniz bir bölüm burada karşımıza çıkmakta. Mesela 58 lira desem yeşil oldu. Çünkü hedef fiyatın altında şu anda gerçek fiyatı var. Buraya notlarınızı alabildiğiniz, temel verileri şirketlerin karşılaştırabildiğiniz üst bölüm. Burası ise portföy bölümünüz. Burada Ege, özür dilerim, natürel yenilenebilir enerji pay geri alım sürecindeki şirketlerle ilgili örnek portföyde yer alıyor bu şirket. Listeyi hani kap bildirilerinden tutun portföy dağılım ağırlığına kadar birçok verinin bir arada olduğu bir tablo. Kendi portföylerinizi rahat takip edebilmeniz adına katıl bölümünden de bu tablonun paylaşımını gerçekleştiriyorum. Tam portföy takip tablosu haricinde hazırlamış olduğum indikatör kodları ve eğitimleri, hazır e-tablolar, sektörel karşılaştırma tabloları, temettü skorları, katılım önderleri, lider fonlar, bireysel emeklilik fonları gibi birçok içerik ile katıl bölümünden yine katkıda bulunmaya gayret ediyorum. Daha fazla avantajlarla ilgili katıl videosundan daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.